Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün bunu paylaşmıştım burada. Şöyle fiyatını soran arkadaşlar da oldu, fiyat vermemiştim. Çok güzel bir tür, şöyle özel bir tür zaten söylemiştim sizlere de. Şöyle bakar mısınız rengine? Çok güzel. Tabii ki ışık aldığı zaman daha güzel renkleniyor. Ben de buraya koydum hani. Buraya koyunca tabii güneş vurunca çok güzel rengini aldı. 150 TL arkadaşlar bunun fiyatı. Özel bir tür, köklü tamamen. Böyle bunun fiyatı bu şekilde ve çok güzel türler geldi arkadaşlar <laughs> ama kalmadı maalesef. Yani çok azdı. Az sayıdaydı. O yüzden şöyle sukulent seven çiçek dostlarım var. Hani onlara hiç sormadan ayırıyorum. Çünkü hani onlarda olmayan türleri bildiğim için az çok, bunlar da ilk defa geldiği için böyle ayırmış oldum. Burası şöyle Filiz ablacığım, burası senin. Şöyle ayırdım. Çok güzel türler ve gelecek arkadaşlar. Çok güzel çeşitler gelecek inşallah. Bugün inşallah bakalım <laughs> Zerafet Çiçek Evi'ne gidebilirsem. Sukulentler aldım bol çeşit. Aynıyum aldım. 2 mi 3 çeşit mi? Vallahi o kadar bilmiyorum da çok bitki aldığım için <laughs> aklımda değil yani. Artık gidip göreceğim, bakacağım. Ona göre getireceğim onları. Şurası İftariye ablacığım senin. Şöyle senin de bu bitkilerden yoktu. Ayırdım ben sana. Ayırınca da memnun kaldı. Şöyle güzel günlerde sağlıklı büyütün inşallah. Şunu biri istemişti. Gelmeden bir paylaşım yapmıştım. Kim istedi unuttum ben bunu arkadaşlar. Bana dönüş yaparsanız kim istemişti? Bu da Nursel ablacığım senin turuncu. Çok güzel arkadaşlar. Turuncu renkte bir sukulent. Ondan var isteyen olursa. Şöyle bakın turuncu renkte 70 TL fiyatı bunların. Şöyle bu boyutlar 70 TL arkadaşlar. Tamamen turuncu renkte çok tatlı bir rengi var. Ve sukulentler arasında şöyle aranjman yaptığımız zaman çok güzel renk katacaktır. Şöyle bakın tamamen turuncu. Bunlar 70 arkadaşlar. Yarın çok çeşit gelecek. Hem sukulent almaya gideceğim. Yarın begonya gelecek arkadaşlar. Begonya çeşitleri gelecek. Özel tür. Episkiye gelecek. Menekşe gelecek. Bunu duyurmak için şöyle bir video çekeyim dedim hem. Episkiya, menekşe, Picasso yapraklı, Picasso yapraklı ama bir de çok güzel Çiçekleri çok güzel olan menekşelerden böyle seçerek aldım. Onlar gelecek. Bekleyenler var tabii ki, yine ayıracağım. Biliyorsunuz YouTube'dan, ay pardon, Durum'dan grup var. Hani çiçek dostlarımla grubumuz var. Oradan paylaşıyorum. Gelecek çiçekleri de paylaştığım için ayırttıranlar oluyor. Hani isteyenler oluyor. Geldiğinde ayıracağım. Episkiye 40 tane gelecek arkadaşlar ama nasıl gelecek bilmiyorum. <laughs> Onları onlara bıraktım. Güzel formda olsun dedim. Hani karışık 40 adet o şekilde. Bakalım geldiğinde hep birlikte göreceğiz inşallah. Yine aynıyum gelecek arkadaşlar. Farklı bende olmayan türlerden. Şu bunu da yeni kestim. Şöyle bir tür aynıyum. 100 TL fiyatı. Şunlar 120, şu 175. Burası 150 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada millilerim var. 200. Şöyle bir aglonemam var. 300. Bu 150 arkadaşlar. Bu 50 TL. Burada sukulentlerim var. Şöyle göstereyim. Bakın burası 175 TL fiyatı. Bunlar 50. Şu 150. Burası da 150 arkadaşlar. Şu 750 fiyatı. Bunlar 150. Burası da 150. Şöyle kanlı özel türlerden. Burası 50 TL fiyatı. Burası 70. Şu 50. Burası da 70. Burası 100 arkadaşlar. Şurası 50. Şöyle göstereyim burayı. Şurası 100. Albert ve Madiba. Şöyle bakın. Burası da 50 TL'lik sukulentlerim. Yani şunu Bilge ablacığım istemişti. Burada da yer kalmadı Bilge ablacığım. Burada yer kalmadı. Şöyle şuraya koyalım. Şöyle bakın. Çok güzeller. Şunu da kaçırmayın arkadaşlar. Şunlar da harika türler. Şöyle burası da 50 arkadaşlar. Bunlar da hepsi özel türlerden.
Şöyle bunlar 70. Burası da 150'lik kanlı olan sukulentlerden arkadaşlar. Şunlar 50, 30 o şekilde boyutuna göre. Buradan yine satılanlar oldu. Şöyle bunlar da biraz hafif bir renk açılması oldu mu? Bakın görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hafif bir renkli. Daha da güzel renkleniyorlar ama dışarıda olması gerekiyor tabii ki bunların. Şöyle burası da. Şunu kaçırmayın demiştim. Bakın çok güzel. Şu çift kafalı, bu da renklenen bir tür. Hepsi çok güzel. Her gün bir iki bir iki gidiyor. Şöyle ayırıyorum. Şurada dikenler tacı var. Şöyle kelebek milli dediğimiz sarı dikenler tacı. Çelik olarak 100 TL. Bu hafta zaten bunlar da satılmazsa yine köye götüreceklerim var. Götüreceğim inşallah. Artık havalar iyi. Köyde daha güzel gelişiyorlar, renkleniyorlar. Harika bir form alıyorlar. Şöyle yine 100 TL'lik sukulentlerimiz. Bunlar kolay kolay rengini kaybetmiyor Çinliler. Şöyle bakın, formunu kaybetmiyor. Bunu da aynı şekilde söylemiştim. Bu hafta satılan olmazsa bunları da köye götüreceğim arkadaşlar. Bunlar da 70 TL fiyatı. Bunlar da böyle. Şu 750. Şu İftariye ablamın zaten. Burada yine ayırdıklarımız var. Şu şekilde. Bakın yeni gelenlerden bu türde kalmadı. Maalesef çok güzel pudralı arkadaşlar, harika bir tür. Şu turuncudan kaçırmayın. Çok tatlı bir turuncu rengi var. Yani çok güzel bir renk katacak sukulentlerin arasına. Kaçırmayın derim. Bunlar da inşallah yarın gidecek. Şengül ablamın içeride de var çiçekleri. Şöyle burası da Gizem Hanım'ın şöyle ablasının bitkileri. Şöyle ayırmıştım. Burada Hülya ablacığıma da şöyle yeni gelen türden ayırdım. Bakın çok güzel. Ya belki bundan da almışım mıdır bilmiyorum. Zarafet Çiçek Evi'nden çok çeşit aldım. O kadar kafam karıştı ki. Canlı yayından alınca bayağı bir çeşit aldım arkadaşlar. Şu kızımın güzelliğine, rengine bakar mısınız? Çok tatlı. Kuşlar da böyle her yerden çıkıyor.
Şunların renklerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Muhteşemler. Çok seviyorum ben de aynıyum türlerini. Şöyle. Bunun kellesini uçurdum. Bu kızlarım da çok güzel büyüdüler. Biliyorsunuz bütün çelikleri sattıktan sonra buralardan tekrardan bebek verdi bu kızlarım. Rengi muhteşem. Bunun adı Lina ismi. Şöyle daha buralardan vermedi. Zamanla verecektir. Şurası Aliye Hanım'ın. Şöyle sulamıştım. Böyle şurası da Nazire ablacığım senin şöyle istediklerini ayırdım. Dün şunu da istedi. Bunu da ekledik. Şu satışta değil. Burası zaten Bilge ablacığım senin. Şöyle kızların. Burası Güzide ablacığım senin böylece istemişti. Şu satışta arkadaşlar son bir tane kalmıştı. Bunun bu şekilde bordo, düz bordo olduğuna bakmayın. Düz bordo değil aslında bu. Kırmızı kırmızı çizgileri vardı. Çok güzeldi aldığımda. Çok önceki videolarımda var. İlk Karasu'da videosunu çekmiştim. Çok güzeldi. İçeride şöyle hani renginde şöyle bakın o çizgileri gitti. Kırmızı kırmızı çizgileri gitti. Çok güzel bir türdü. Şöyle bir tane var. 100 TL'den. Şurada yine şu Şirinem istedi. Şunu ayırdım. Dün paylaştım. Şurası da Gülcan ablacığım senin. Şöyle ayırdım. Şunlar da zaten satıldı. Birisi Şirinem'in, bir tanesi Nazire ablamın. Şurada var Pink Prensesimiz 220. Arkadaşlar şurada şu turuncu güzele bakar mısınız? Ne kadar güzel duruyor. Harika bir şey. Çok seviyorum turuncu rengi de, mor rengi de. Şöyle mavi, turuncu, şöyle mor renkte kabarcıklı. Şöyle bakın. Bunları da Ayşe Hanım'a ayırdım. Lüleburgaz'a buradan selam olsun Ayşe Hanım'a da. O da çok güzel sukulentleri var maşallah. O kadar güzel yetiştiriyor ki balkonunda harika. Paylaşıyor, grubumuzdan paylaşıyoruz arkadaşlar. Gelmek isteyenler varsa buyursun <laughs> gelsin. Çiçeklerimizi hem sohbet hem çiçek paylaşımı. Gerçekten güzel bir grubumuz. Güzel dostluklar var, arkadaşlıklar. Böyle burası da şunlar var 150. Şöyle sarmaşıklar beyaz yapraklı. Şunlar 100. Şu 100 arkadaşlar. Şöyle 50'lik isterseniz şöyle 50.
Şu kızlar çok tatlı. Turuncular. 70 TL dediğim gibi. Burası arkadaşlar bu şekilde. Bugünlük videom bu kadar. Şöyle bir dua çiçeğimiz var. O da 200 TL. İnşallah bu hafta farklı renklerde aglonema bekliyoruz. Yarın belli olacak. İnşallah gelir ithal türler. İsteyenler, bekleyenler vardı. Gelirse inşallah onlardan da alacağım. Gelecek arkadaşlar. Bu hafta içi çok güzel türler gelecek. Takipte kalın. Kaçırmayın derim. Böyle bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.